Evet, Doğu Akdeniz'de bir buçuk trilyon dolarlık yaklaşık otuz milyar varil petrol eşdeğer hidrokarbon rezervi bulunduğu zaten senelerce Amerika Birleşik Devletleri Jeoloji Enstitüsü verileri de dahil olmak üzere birçok kurum kuruluş tarafından uluslararası e, ortaya konmuş durumda. Ancak şunu ifade etmem lazım ki Amerika Birleşik Devletleri'nin kurumlarının yanı sıra Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, Faaliyet Arama Enstitüsü ve, ve üniversitelerimizin yapmış olduğu çalışmalarda da bu bölgede Türkiye'nin en az beş yüz elli yıllık beş yüz elli yıllık doğalgaz ihtiyacını karşılayacak e, gaz hidrat yatakları var. Biliyorsunuz savaşlar, savaşlar hakikaten e, ekonomik değerler için, ekonomik kaynaklar için yapılıyor. Her şey başı menfaat, menfaat de ekonomi demek. O nedenle Doğu Akdeniz ve dünyada yeni kriz alanlarından bir tanesi ve burada çok ciddi bir paylaşım mücadelesi yürütüldüğünü de zaten senelerdir görüyoruz. Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin buraya sahip olması çabaları, arkalarına Avrupa Birliği'ni ve Amerika'yı alarak, arkalarına almanın ötesinde Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'ni öne sürerek burada pay kapma yarışında olduklarını görüyoruz. Orta Doğu sadece karadaki kaynaklarıyla değil, Doğu Akdeniz'de ve Basra Körfezi'ndeki denizdeki kaynaklarıyla da aslında birer hidrokarbon cenneti. Şimdi e, Doğu Akdeniz'deki hidrokarbonları aslında dünya piyasalarında fiyat belirleyici olup olmayacağı konusunda bir takım e, tartışmalar var. Ama en azından en basit anlamıyla şunu söyleyelim. Henüz daha çıkarılmamış olmasına rağmen bu kadar yekün, bu kadar büyük doğalgaz ve petrol. Biliyorsunuz Doğu Akdeniz, Doğu Akdeniz gaz forumu kuruldu. Gaz forumu aslında Basra Körfezi'nde Katar'dan sonra kurulan ikinci gaz forumudur. Forumların amacı dünya piyasasındaki petrol için de böyledir. Petrol forumları da böyledir. Dünya piyasasındaki fiyatları regüle edebilmek, belirleyebilmek için ciddi şekilde kaynağı olan bölgelerde çeşitli ülkeler bir araya gelirler ve forumlar kurarlar. Daha henüz çıkmadan potansiyel doğalgaz kaynaklarıyla Doğu Akdeniz o kadar önemli ki demek ki doğalgaz forumu kuruldu.
Yani Doğu Akdeniz'e çıkacak gazın, elde edilecek gazın dünya piyasalarında fiyatlarını regüle edebileceğini ifade ediyoruz. Yani ifade ediliyor demektir. Bu en azından doğal gazın ne kadar zengin bir potansiyele sahip olduğunu Akdeniz Havzası'nda onu göstermesi açısından önemli buluyorum. Sadece Orta Doğu'daki enerji piyasasını değil, dikkat ederseniz dünyadaki enerji piyasasını etkileyebilecek olma ihtimali yüksek olmalı ki o yüzden burada bir gaz forumu kurulmuştur. Bir kere zaten gaz hidratların varlığını bizim üniversitelerimiz zaten ortaya koydular. Gaz hidratlar biliyorsunuz bir birim gaz hidrat çözeltildiğinde yüz altmış dört birimlik doğalgaz oluşturuyor. O yüzden e, bu nedir dersiniz? Katılaşmış hidrokarbonlardır. Yani karadaki kaya gazının denizdeki versiyonudur. Ki e, şu anda beş ülke, beş devlet o gaz hidratları çıkartmaya başladı. İnşallah Türkiye'de bunun üzerine çalışıyor. Türkiye'de bu gaz hidratları kendi deniz yetki alanlarında çıkartacaktır. Bu nedenle de Türkiye mavi vatanına, deniz yetki alanlarına çok ciddi şekilde sahip çıkmak durumundadır.